Ekonomi durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ekonomi durumu bütün bu adamı yıkmaya çalışıyorlar. İnşallah yıkamayacaklar bu adamı. Her türlü her yerden bastırıyorlar bu adamı yıkmak için. İnşallah yıkamayacaklar bu adamı. Bu adam geçen bir laf dedi. Allah'ın lütfu oldu ki dedi. Memleketin verilmiş sadakası varmış dedi. Bu adamlara millet oy vermedi dedi. Ne kadar güzel. Bu adam yıkmaya çalışıyorlar. Bu adam yıkamaz Allah'ın izniyle. Yakın zamanda da her şey düzelecekler. Ben partiliyim değil yani başkası yapacak yok. İyi göster de oraya gidelim.
Yahyalı'da mı yaşıyorsunuz?
Yahyalı Yahyalı.
Hangi mahallesinde?
Gazibeyli.
Gazibeyli Mahallesi'nde bir ihtiyacınız, eksiğiniz var mı?
Oluyor ara sıra belediye gideriyor sağ olsun.
Belediyeden memnun musunuz?
İyi belediyemiz iyi. Abi AK Parti olsun da ne olursa olsun ya. Vallahi.
Peki önümüzdeki Türkiye yerel seçimlerinde mevcut başkan, Yahyalı Belediye Başkanı Esat Bey tekrar adaylığını açıklarsa oy vermeyi düşünür müsünüz?
Abi AK Parti olsun da ne olursa olsun.